Herkese merhaba, herkese. 20 Nisan 2024 Akdeniz kudurdu. Kum fırtınası oluştu. Deniz çok dalgalı ve rüzgar çok yüksek. Bu yüzden de bütün eşyalarımızı hızlıca topladık. Ve ormanın iç kısmına doğru gideceğiz. Aslında kayığımızı da limandan alabilseydik direkt eve giderdik. Deniz çok şiddetlendi. Kumlardan dışarıda duramadım ben. Yani toplarken gözlerimin içi kumda olduğu için içeri girdim. Ben içeriği ayarlamaya çalıştım. Çok şiddetli bir fırtına çıktı bir anda. Yani dün akşam aslında ormana geçmeyi düşünmüştük. Ama hani bu kadar olabileceğini tahmin etmiyorduk açıkçası. Yani daha önce de Kumluca'da böyle bir fırtınaya yakalanmıştık. Çekme karavandaydık o zaman. Şu anda karavanın içi bayağı bir sallanıyor. Tabii bütün dışarıdaki eşyalarımızı hızlıca böyle attık.